Amcasının oğlunun ödemesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama ikinci bir yön, amcasının oğlunun faize düşmesine yardımcı olması, vesile olması, sebebiyet vermesi, her ne kadar iyi niyetle dahi olsa bu açıdan bakıldığı zaman onun günaha girmesine yardımcı olacağından dolayı bir günah işlemiştir.
Hı.
Çünkü zaten biz daha önceden de ifade ediyoruz.
Evet.
İmkan nispetince faizle iştigal eden bankalarla diyalog içinde olmamamız, imkan nispetince onların kredi kartlarını kullanmamamız. Tabi bu şu demek değildir ki e, faizsiz çalışan bankalar çok tıyıptır, çok helaldir.
Hı.
Onlarla çalışmak çok e, yani tavsiye edilen bir şeydir.
Evet.
Bunu da söylemiyoruz. Onlarda da birçok sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Ama en azından ehveniyet itibariyle faizle çalışan bankalardan daha ehvendir. E, bu açıdan imkan nispetince kredi kartı kullanılmasın ama illaki kullanılması gerekiyorsa finans kurumlarınınki tercih edilsin.
Hı hı.
Ama yok, diğer bankaların illaki kullanılması gerekiyorsa ki bu tertibe riayet edilsin. Asla içeriden nakit para çekilmeyecek ve asla vaktini geciktirerek meseleyi faize bulaştırmamak.
Evet.
Hatta bir hoca efendiyle yaptığımız mülakatta şöyle bir ifadede bulundu ki haklı da. Yani kişi kredi kartını, faizli bir bankanın kredi kartıyla alışveriş yaptığı zaman her ne kadar zamanını geçirmemek suretiyle faize bulaşmış olmasa da faiz akdine imza atmış olur. Niye? Çünkü siz o kredi kartını alırken bir akit yapıyorsunuz, bir anlaşma yapıyorsunuz.
Evet.
Ve diyorsunuz ki ben sizle yapacağım bu anlaşma neticesiyle zamanında ödeyemeyeceğim borçtan dolayı size şu kadar faiz vereceğim.
Hı hı.
Veyahut da içeriden şu kadar nakit çektiğim zaman size günlük olarak şu kadar faiz vereceğim.
Evet.
Bunu taahhüt ediyorsunuz ve akdediyorsunuz. Ve her alışveriş yaptığınız zaman da bu akdi yeniliyorsunuz.
Hı hı.
Niye? Çünkü siz o kartınızla post makinesi cihazından geçirdiğiniz zaman internet vasıtasıyla bankaya sizin haberiniz ulaşıyor ve falan müşteriniz şu şekilde bu kadar bir mal veya şu kadar bir bedel kredi kullanmak istiyor.
Evet.
Banka onay veriyorsa evet, evvelki sözleşmeleri kabul ederek onay veriyor demektir.
Evet.
Siz de onlara onay vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla her yapılan akitte faiz akdine imza atıyorsunuz.
Evet.
Ve bu faiz akdine imza atmanız, faiz yememeseniz dahi bu akde imza atmanızdan dolayı günahtan hali olmayacak. O yüzden e, tavsiyemiz imkan nispetince e, bu kredi kartlarıyla pek ulaşmamak, bunlarla beraber olmamak.
Hı hı. Evet.
Ama bazen olmazsa olmaz oluyor. E, çünkü e, özellikle internet üzerinden uçak bileti almak veyahut da işte bir takım e, vesayetler için e, bilet alma konusunda veya vergi borçlarınızı yatırmada e, gibi veyahut da işte evdeki kullanmış olduğunuz doğalgazlı, elektrikli, suydu, bu borçların ödenmesinde e, çok büyük bir rahatlık oluyor.
Mecbur kalınabiliyor. Hı hı.
E, bu manada olacağı için başka alternatifte olmaması durumunda zaruret miktarınca kullanılsın ama zaruretin madasına da aşılmamasını tavsiye ederiz.
Evet hocam, bir radyo programımız hatta şey demiştiniz. Yani mecbur kalmadıkça faizli bankaların içerine, içerisine bile girmeyin. Hatta su, çay falan ikram bile almayın diye söylemiştiniz.
Aynen. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani kapısının önünden bile geçmek artık böyle bir sakıncalı.
Efendi Hazretlerimizin buna dair vermiş olduğu misaller daha da farklıdır tabii ki.
Evet.
O yüzden yani neticede burası günah yuvası.
Hmm.
Neticede faiz Allah'ın yasak ettiği, haram ettiği ve hakkında çok şiddet olan bir takım cezaları, cezai müeyyidelerin uygulanacağı bize söylenilen bir kurum.
Evet. Evet.
Ve bu kurum bununla ayakta duruyor.
Hı hı.
Siz böyle bir kurumda, yani bir nevi Allah'a harbi ilan etmiş olan bir kurumda nasıl beraber olabiliriz ki?
Evet.
Bakın Kur'an-ı Kerim'de birçok sure vardır. Bu surelerden bir tanesi de Kehf suresidir. Yine bir hocamızdan dinlemiştim. Ee, Allahu Azimüşşan bu Kehf suresinde Eshab-ı Kehf'ten bahsediyor.
Evet.
Peki Eshab-ı Kehf'in ameli neydi de Mevla onların isimlerini ölümsüz yaptı? Oysa tarihte yaşamış e, birkaç gençten ibaret.
Evet.
Ama bunlar nasıl bir amel yaptı da unutulmamak üzere ebedi olan, yani dünya var olduğu müddetçe Kur'an-ı Kerim var olacak. Hı hı. Ve kıyamete kadar gelen insanlar onlardan haberdar olacak. Hı hı. Bunların ameli neydi de Mevla bunların ismini Kur'an'a koydu. Hatta bunların adına bir sure indirdi.
Evet.
Birçok ameli belki vardır ama bu amelden en tezahür eden onlar Allah'ın düşmanlarından kaçtılar.
Hı.
Onlarla beraber olmak istemediler. Hatta bunun yanı sıra olmamak adına zindanı tercih ettiler. Olmamak adına zenginlikten yoklukluğu tercih ettiler.
Belki de ölümü tercih ettiler.
Ki onların ölümü olarak biliyorlardı zaten.
Evet. Hı hı.
Öleceklerini de biliyorlardı. Ve böyle olduğu halde Allah düşmanlarıyla beraber olmamak için bir gayret sarf ettiler.
Evet.
Ve Mevla onların isimlerini ölümsüzleştirdi. Dolayısıyla yani bizim burada e, çok basite indirmemiz meseleyi doğru değildir. Yani ne olacak işte bankadır, faizdir. Hı hı. Oysa Allah'a harbi ilan etmiş bir müessesedir orası.
Evet.
Veyahut da işte ne bileyim e, içki satan bir yer. Allah'a harbi ilan etmiş bir müessesedir orası. Sahipleri kafirdir demiyoruz. Haşa, öyle bir, çünkü amel imandan bir cüz değildir. Yani bir insan ne kadar günah işlerse işlesin o günahı helal itikad etmedikçe o insan mümindir ama fasıktır.
Evet.
E, dolayısıyla e, itikat başka bir şeydir, amel başka bir şeydir.
Evet.
İtikatta problemi olmayan bir kimse, yani inancı ben hepsine inanıyorum. Allah neyi yasak ettiyse yasak olduğuna, Allah neyi emrettiyse farz olduğuna itikad ediyorum diyerek günah işliyorsa bu insan fasıktır.
Evet.
Ama diğer bir taraftan bir insan dese ki faiz haram değildir, işte şarap haram değildir veyahut da Allah muhafaza zina haram değildir dese, velev ki bunları yapmasa bile o kimse iman dairesinden çıkar.
Hı hı. Hı.
O insana mümin değil kafir sıfatı vaz edilecektir.
Evet.
O yüzden yani bu gibi kurumlarda çalışan haşa iman dairesinden çıktı denmez. Veya böyle kurumların sahibi iman dairesinden çıkmış kişilerdir denmez. Bunlardan bahsetmiyoruz.
Evet.
Ama kurum kurum itibarıyla Allah'a harbi ilan etmiş bir kurum olacak. Niye? Çünkü faiz müessesesi.
Faiz var.
Dolayısıyla yani bu şuurda olmak gerekir. Buna göre hareket etmek gerekir. İhtiyacımız varsa dahi ihtiyacımız miktarınca orada bulunmamız gerekir.
Hı hı.
Bir kural vardır. Ez-zarurat tukadderu bi kaderiha. Zaruretler miktarlarınca takdir edilir.
Evet.
Yani ne kadar bir ihtiyaç varsa o kadarla iktifa edeceksiniz.
Hı hı.
Söz gelimi boğazınızda bir yemek düğümlendi. Ne aşağı iniyor ne yukarı çıkıyor. Ve boğulmak üzeresiniz. Yanınızda şaraptan başka bir sıvı da yok. Onu içmeniz, yani boğazınızdan o lokmayı aşağı indirmeniz nefesiniz açması için gereklidir, içeceksiniz.
Hı hı.
Ama boğazınızı açtığınız an bir damlası dahi size helal olmayacak. Açlıkta baş başasınız. Yanınızda domuz etinden başka bir et yok. Ve başka bir şekilde hayatta kalamayacaksınız.
Hı hı.
Allah onu yemenize müsaade ediyor. Hatta yerine göre emrediyor. Ama açlığınızı bertaraf edinceye kadar. Doyuruncaya kadar değil. Hatta açlığınızı bertaraf etmek bile yanlış bir ifade. Belki ölümden kurtuluncaya kadar.
Evet.
Bu kadarına izin veriliyor. Bundan fazlasını yemek zaruretin aşmış olduğu bir durum olacağı için izin verilmiyor.
Hı hı.
Bankalarla olan diyalogumuz tıpkı bu şekilde olmalıdır. Böyle olursa gerçekten biz onun faizin faiz olduğunu kalbimizde inanmış olacağız ve o şekilde tatbik etmiş olacağız. Rabbim bu şuurda olmayı cümlemize nasip eylesin.
Amin. Amin inşallah hocam. Şimdi orada çalışan kardeşlerimize soracak hocam biz ne yapacağız diye. Hani orada çalışıyorlar, devam ediyorlar.
Yani normal şartlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu üzere faizin şahidine, katibine veya hamiline e, malumunuz bir takım lanetlerin variyetinden bahsedilir.
Evet.
O yüzden derhal öyle bir iş yerinde çalışmaktan e, kendilerine helal bir iş yeri aramalarını tavsiye ediyoruz. Tabii e, belki zaruret miktarınca, yani şu anda bir anda çıkmaları durumunda aç kalmaları söz konusu ise, ama dikkat edin, aç kalmaları söz konusuysa diyorum.
Sıkıntı yaşayabilirler.
Yani eski müreffeh hayatlarını sürdürmesi değil. Aç kalmaları söz konusu ise kendilerinde yeni bir iş buluncaya kadar orada belki zaruret miktarınca bulunurlar ama kendilerine yeni bir alternatif iş bulduğu zaman derhal o gibi yerlerden çıkmaları gerekecektir.
Aç kalma. Evet hocam. Allah razı olsun. Bir soruda bayağı bir soruyu da cevaplamış olduk hocam.